Arkadaşlar hepinize merhabalar. Diyelim bizim defterimiz yok. Evde şöyle iki tane kağıdımız kaldı. Bundan nasıl defter yapılır? Bize gereken sadece bir şey var. Zımba. İlk önce kağıtlarımızı üst üste koyuyoruz. Ve yanlarından en az 3 ya da 4 tane zımba yapıyoruz. Hadi bakalım. Defterimiz hazır oluyor. Bakın aynı defter gibi. Gördüğünüz gibi. Şimdi diyeceksiniz bu kağıt oldu. Kalemlerimizi alıyoruz. İstediğimiz gibi resim çiziyoruz. Gördüğünüz gibi resmim de tamam. Hatta arkasında da geçmedi. Bakın şimdi. Bomboş bakın. Hatta küçükten de göstereyim. Şöyle size küçükten de göstereceğim. Şimdi küçük oda aldım. Hepinizi seviyorum. Evde kalın, hoşça kalın, sağlıklı kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.